BB Show başlasın. YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Valla ben eski enerjime, eski motivasyonuma geri döndüm. Birazcık uzun sürdü. 3. hafta listesi diyeyim ya da 3. hafta. Valla beni mahvetti dostlarım ya. O kaçamak beni mahvetti. Derbeder oldum ya. Ne kadar bunun bir kaçamaktan ne olacak? Bir şey olmaz. Yani bir öğünle hiç kimse kilo almaz ve hiç kimse aynı zamanda kilo veremez. Kafasında olsam da bayağı üzüldüm ya. Hedefleri koydum. Yeni bir planlama yaptım. Dün başladım. Çok iyi gitti. Akşam resmimi de yaptım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Resmimi yaptım. <laughs> Selülit kremimi de sürdüm. Gördünüz mü? Evet. Onun için bu 15 gün boyunca her gün Leslie'yi de yapacağım. Selülit kremini de süreceğim. Bir durdum düşündüm fizik tedavim var mı diye. 2 defa var sanırım bu süreçte. Ama ne yapalım, o günlerde daha erken yapmaya çalışacağım. Olabilirse artık, olamazsa da yapacak bir şey yok. Bakalım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi aslında size tekrar söylemek istiyorum. Dün söyledim ama gerçekten tekrar söylemek istiyorum. Ya bu 3. haftada, yani 3. listede yaptığım kaçamaklardan dolayı gerçekten kendimi çok suçladım, çok üzüldüm, derbeder oldum. Ne kadar bir kaçamaktan bir şey olmaz bilincinde olsam da üzüldüm. Bunu açık açık söylemem gerekiyor. Ama sonra dedim ki eğer ben bu kaçamakları yapmamış olsaydım bu toparlama listesini hiçbir zaman göremeyecektim. Onun için aslında her şeyde bir hayır vardır diyorum ve her şey bizim hayrımıza, iyi ki de yapmışım diyorum. Yani bu şekilde olaya bakma açımı değiştirdim. Yoksa gerçekten hem motivasyonum düşecekti, bu şekilde devam etmem mümkün olmayacaktı. Hem de gerçekten olaya böyle baktığınızda sonuçta biz hayatımız boyunca kaçamaksız geçirmeyeceğiz. Kaçamak yaptığımızda bir toparlama listesi nasıl olmalı onu görmüş olduk bu 4. listeyle. Yani bir noktada iyi ki de kaçırmışım, iyi ki de kaçamak yapmışım, iyi ki de bu toparlama listesini görmüşüz diyorum. Evet, bu şekilde tam gaz, tam motive diyetime devam ediyorum. Bugün 4. listenin 2. günü. Bu arada sabahki kahvaltı çok iyi değil mi ya? <laughs> Ben çok sevdim. Böyle kahvaltı ettiğimi hissediyorum ilk defa 4. listeyle birlikte. Bir de öğlenki, yani ikinci öğün de çok güzel değil mi ya? Patlakların üzerine yer fıstıklarını sürüp o aslında ona muz çok yakışır da muza çok elim gitmedi açıkçası. Biraz tehlikeli gibi geliyor o meyve bana. Glisemik indeksi yüksek bir meyve diye ya da bilmiyorum, belki de yanlış biliyorum ama Bilinen bir yanlış mı acaba? Neyse, o yüzden şey aldım bugün. Dün armut yemiştim. Bugün yeşil elma yiyeceğim. Bu arada yarınki ikinci öğünde başka bir şey var. Maalesef ki yer fıstığından devam edemiyoruz. Üzüldüm. Neyse, evet, bugün yine Canan Karatay'ın kitabından bir bölümü sizinle paylaşmak istiyorum. Minik bilgiler kısmımızda. Bugünkü konumuz kolesterol. Kolesterol nedir? Aslında yanlış mı biliyoruz? Bilmiyorum. Bakalım Canan Hoca ne diyor? Şimdi Canan Hoca'ya soruyorlar. Yağlı yiyecekler kan kolesterolünü yükseltip kalp hastalıklarına neden olmaz mı hocam diyorlar. Canan Hanım da ne diyor? Bu sorunun aslında diyor iki cevabı var diyor. Hadi bir başlayalım diyor. Birinci cevabı şu şekilde. Yağlı yiyecekler kan kolesterolünü yükseltmez. Sadece karbonhidratlı yiyecekler kanda trigliserit denen kan yağlarını yükseltir. Asıl kan yağlarının metabolizmasını bozan ve onları zararlı hale getiren tatlılar, şekerler, paketli gıdalar, ballar, tatlandırıcılar, meyveler, meyve suları, bütün şekerli içecekler ve yüksek glisemik indeksli karbonhidratlardır. Ben mesela şaşırdım bu bilgiye. Yani hep bilinen şeyler işte aman az yağlıya kolesterolün yükselmesin, damarların tıkanmasın falan aslında, değil mi? Ama Canan Hanım bambaşka bir şey iddia ediyor. Mesela diyor bu saydığımız işte zararlı şeylere örnek, besinlere örnek nedir? Pirinç, ekmek, tost, bunun gibi şeyler. Yani aslında taze sıkılmış meyve suları ne kadar yararlı gibi görünse de onun da şeker içeriği çok yüksek. Çünkü niye? Mesela ben şey diye düşünüyorum. Meyveyi de yiyorsun aynı şey. Hayır, aynı şey değil. Meyvede posa var. Posasıyla birlikte yiyorsun. Yani direkt o şekerli su olarak girmiyor vücuda. İşte onun posası var, kabuğu var, bilmem neyi var. İşte onlar kabuğu dediğim dış <laughs> kısmı, o da posa oluyor <laughs> gerçi. Neyse. Yani öyle ama diğerinde taze sıkılmış meyve suyunda ise sadece meyvenin suyu olduğu için hiçbir şey yok. Şeker oranı da yüksek. O yüzden aslında zararlı olarak adlandırılıyor. Daha doğrusu Canan Hanım öyle diyor. 2. Bilinenin aksine yüksek miktarda kolesterol içeren yiyeceklerin tüketilmesi sonucu bu yiyeceklerde bulunan kolesterol direkt kolesterol olarak hemen kana geçmez ve kan kolesterolünü yükseltmez.
Değişik bir bakış açısı, değişik bilgiler aktarıyor Canan Hoca. Evet, başka bir soru soruyorlar. Diyorlar ki hocam yiyeceklerde bulunan kolesterol kan kolesterolünü neden yükseltmez? Çünkü hep böyle biliyoruz ya diyor. Niye yükseltmiyor ki? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diyorlar. Yediğimiz gıdaların hepsi bağırsaklarımızda yıkılır, parçalanır ve küçük küçük moleküller olarak emilir. Kanımıza geçer ve karaciğere ulaşır. Benzer şekilde yiyeceklerde bulunan kolesterol de parçalanır ve bağırsaklardan küçük moleküller olarak emilir. O şekilde karaciğere taşınır. Karaciğerimiz bir fabrikadır. Kendisine ulaşan çeşitli yapı taşlarından organizmanın bütün ihtiyacına göre yağ, şeker ve protein üretir. Kullanılmış ve yıpranmış olanları da safra şeklinde vücuttan dışarı atar diyor. Bir organizmada bulunan bütün hücrelerin ömrü ortalama 3 ay kadardır. Ben bunu da bilmiyordum mesela. 3 ayda bir resmen hücre yenilenmesi gerçekleşiyormuş. 3 ayın bitiminde her bir hücre yıpranır, yaşlanır, parçalanır ve vücuttan hop dışarı atılır. Sağlıklı bir organizmada parçalanmış ya da ölmüş olan hücrelerin yerine sürekli olarak yeni hücreler yapılır. İşte tam bu noktada karaciğerin en önemli görevlerinden biri her organın ihtiyacına göre yeni hücre yapı taşı olan kolesterolü üretmektir. Yani kolesterol aslında hücrelerin yapı taşıymış. Hani şimdi hücreler 3 ayda bir parça yaşlanan, bozulan, yapısı bozulan hücreler işte parçalandı, vücuttan dışarı atıldı ya, onların yerine yeni hücreler üretilecek. Yeni hücrelerin üretilmesi için yapı taşı gerekiyor. O da neymiş? Kolesterolmüş. Onda kim üretiyormuş? Karaciğer üretiyormuş. Yani aslında herkesin korktuğu, bangır bangır aman kolesterolden uzak durun, aman çıktı aman bilmem dediği kolesterol aslında vücudumuz için gerekli bir yapı taşıymış. Kolesterol zengini yiyecekleri hiç ağzımıza koymasak bile karaciğer ve bağırsakların iç yüzünü kaplayan zar doku yani epitel doku her gün sürekli bir şekilde taze kolesterol üretir. Bu da çok ilginç bir bilgi. Yani kolesterol içeren mesela ben atıyorum tereyağı. Tereyağı hiç tüketmem. Ben istediğim kadar tüketmeyeyim. Gerçi bir tek tereyağım da yok ama benim zaten bağırsaklarım hali hazırda bir kolesterol üretimindeymiş. Taze taze hem de her gün üretiyor. Olaya bak. Kolesterol vücudun ürettiği en güçlü antioksidandır diyor Canan Hoca.
Stres hormonunun ana maddesi de kolesteroldür. Bu nedenle stresli kişilerin kolesterolü koruyucu olarak yükselmektedir. Bu da çok ilginç bir bilgi. Yani mesela stresim çok şurada anlatıyor, şöyle söyleyeyim. Bu nedenle stresli kişilerin kalp krizi geçirmelerinin nedeni de kan kolesterolü değil, aşırı stres olarak bildirilmiştir. Bu da yapılan çalışmalarda kanıtlanan bir sonuç. Kanıtlanmış, yani yapılan çalışmalarla kanıtlanmış. Stres hormonunun ana maddesi kolesterolmüş. Bu nedenle stresli kişilerin kolesterolü koruyucu olarak yükselmekteymiş. İlginç bir bilgi. O zaman yine Canan Hoca'ya soruyorlar. Diyorlar ki bu durumda kolesterol düşman değil, İnsan için hakiki bir dost konumundadır. Yani son derece önemli bir yapı taşı mı oluyor hocam diye soruluyor. Canan Hoca da evet diyor. Kolesterol son derece önemli, temel bir yapı taşıdır. Öyle ki kolesterol doğadaki tüm hayvanların doku ve organlarında bulunan her hücre zarının temel yapı taşıdır. Kolesterol olmasaydı dünyada insanlar ve hayvanlar oluşamazdı, yaşayamazdı ve hayatta olamazlardı diyor. Yani gerçekten burada kolesterolün bu kadar önemli bir yapı taşı olduğunu ben bilmiyordum. Ve hep kulaktan dolma bilgiler, aman kolesterol zararlı, şöyle zararlı, böyle zararlı. Öyle biliyordum tabii ki. Belki de bilinç altındaki kodlarımdan dolayı da tereyağı tüketimim hiç yoktur mesela benim. Zeytinyağı kullanırım ya da işte arada bir Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Ama genelde soğuk sıkım zeytinyağı yani. Ama aslında ne kadar yanlışmış. Doğal bir tereyağı ne kadar da yararlıymış. Tabii ki benim burada doğal tereyağı bulmam çok da mümkün değil. Ama bulanlar tereyağını kontrollü bir şekilde kullanabilirler. Evet, bugün minik bilgiler kısmımızın sonuna geldik. Onun dışında nasılsınız? Yorumlarda buluşalım. Bir de videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bütün bu videolarımız daha çok insanlara ulaşsın, daha çok kişi zayıflasın, yaza incecik girelim. Herkese bu videolar şifa olsun. Herkesin bu seride kendinden bulabileceği bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Bizimle birlikte başlamak isteyenler, kendi diyetini sürdürürken motivasyona ihtiyacı olanlar gerçekten doğru yerdesiniz. Ama videolarımı beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Yorum da yapın. Yorumlarda sizinle buluşmayı her seferinde söylüyorum. Çok seviyorum. Herkesin farklı bakış açısı var. Herkesin kendine göre hayata baktığı bir nokta var. Onları birbirimizle paylaşmamız gerçekten çok kıymetli.
Bir de herkesin bir uzmanlık alanı var. Onlarla ilgili bilgiler paylaşıyorsunuz. Ben çok mutlu oluyorum. Sizlerden çok şey öğreniyorum gerçekten. Bir de bir tek ben sizi motive etmiyorum. Öyle zannetmeyin. Siz de beni çok motive ediyorsunuz. O yorumlarınız var ya, çok güzel ya. Gerçekten benim motivasyon kaynağım. Benim de arada bir işte geçen hafta zaten size anlattım. Devam edemeyeceğimi düşündüğüm zamanlar, noktalar oluyor. Sonra sizin yorumlarınız o kadar güzel ki diyorum ki hayır, bırakmamalıyım, devam etmeliyim. Hep birlikte bunu bu sefer başaracağız diyorum. Öyle yani, anlayacağınız yaptığınız yorumlar, yaptığınız beğeniler çok kıymetli. Hepinizi seviyorum. O zaman birinci öğünde görüşürüz.
Birinci öğünden herkese merhaba. Ne yiyorum hemen bir bakalım. 2 kapya biber, yarım avokado, 2 yemek kaşığı lor peyniri, 1 dilim karabuğday ekmeği. 2 yemek kaşığı lor peyniri yerine 2 hindi füme de tercih edilebilir. O şekilde. Yanında da bir kupa yeşil çayım var. Çünkü bugün gerçekten içim üşüyor resmen. O yüzden yeşil çay içiyorum yanında. Doğru mu, ne kadar doğru bilmiyorum ama öyle işte, öyle yapıyorum. <laughs> O zaman herkese afiyet olsun. Herkese ikinci öğünden merhaba. Bu öğün mükemmel ya, ben çok sevdim. Dünkü öğünün aynısı. Hemen ne yiyorum bir bakalım. Bir orta boy meyvem var. Ben yeşil elma tercih ettim. 2 kara buğday patlağımız var. Üzerine de 2 yemek kaşığı yer fıstığı ezmesi sürdüm. Yer fıstığı ezmesi tabii ki şekersiz, ilavesiz, böyle doğal bir şey. Ben yanında da yeşil çay içiyorum. Çünkü bence bunlar yeşil çayla birlikte mükemmel oluyor. Yani şu yeşil elmanın yerine de <laughs> muz tercih etmeyi isterdim ama olsun. Bugünlük böyle deneyeyim, bakayım tadı nasıl olacak. Dün armutla denemiştim. Bugün de yeşil elmayla deneyeyim. Yarın zaten tekrar öğün değişiyor. Başka bir şey var, başka bir şey yiyeceğim. Neyse, şimdilik bunun tadını çıkarayım o zaman. Herkese afiyet olsun. Herkese üçüncü öğünden merhaba. Üçüncü öğünde ne tüketiyorum? Hemen bir bakalım. Dünkü gibi yine 2 avuç, tabii ki tuzsuz kabak çekirdeği içi. Şöyle. O zaman afiyet olsun. Evet, akşam öğününden herkese merhaba. Ne yiyorum? Hemen bir bakalım. 200 gramlık bir ton balığı ve yanında az yağlı bir salata diyordu. Ben hepsini birleştirdim. Ton balıklı bir salatam oldu. Ton balığı yerine ne tüketebilirdik? 200 gram olmak şartıyla ızgara tavuk, köfte, ızgara balık olabilirdi. Ben aslında et almıştım, köfte yapacaktım ama asla yetişemedim. O yüzden ton balığı kurtarıcım hemen imdadıma yetişti. Böyle bir salata yaptım.
Üzerine limon sıktım. Tabii ki ve tabii ki sumak serptim ve birazcık da elma sirkesi gezdirdim. Öyle. Ben seviyorum aslında ton balıklı salatayı. Çok seviyorum. Dün de yedim. Yani köfte biraz farklılık olsun diye yapacaktım da yetişemeyince sorun değil dedim. Buradan devam ettim. Siz tabii ki istediğiniz herhangi bir şeyi tercih edebilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, 200 gram olması gerekiyor. Toplamda 200 gramlık ızgara tavuk, ızgara balık ya da ızgara et, ızgara köfte. O zaman afiyet olsun. Leslie'de görüşürüz.
Evet dostlarım, ben geldim. Bu bir spor bildirimidir. Sporuma hazırlığımı yapıp hemen başlayacağım. Artık Leslie yapmıyorum. Sizin önerileriniz doğrultusunda sporlara yöneliyorum. Çünkü Leslie'den gerçekten çok sıkıldım. Uzun zamandır sıkılmış durumdaydım zaten. Sizin önerdikleriniz de bayağı eğlenceli şeyler. Her gün bir tanesini yapıyorum, deniyorum. Siz benim Leslie dediğime bakmayın, o artık ağız alışkanlığı. Neyse, sonrasında da 21 günde 5-6 santim bacak incelten bir egzersiz vardı, bir challenge vardı. Onu bulup onu ekleyeceğim. Yani eklemeyi düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Bakalım. O selülit kremine bir bakın. O selülit kremi of çok iyi bir şey ya. Ona ne olur bir göz atın, bir bakın. Onunla gerçekten çok iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Neyse, şimdilik bugün hakkında da bir yorum yapayım. Öğlenki öğün çok iyi değil miydi ya? Öğlenki öğün çok iyiydi. <laughs> Yarın maalesef yok. Fıstık ezmeli öğünümüz haftada sadece 2 gündü. Yarın vasalı bir şeyler var sanırım. Öyle bir şeyler var ikinci öğünde. Kahvaltı yine aynı. Ama fıstık ezmesi iyiydi ya. Tüh. Neyse. <laughs> Haftaya zaten yine aynı liste. Aynı listeyle devam. Bir tane listeyi 2 hafta yapmam için verdi Nilay Hanım. Neyse, o zaman yemiş oluruz fıstıklı, yer fıstık ezmeli öğünlerimizi. <laughs> Ama şöyle bir şey oldu. Yani öyle bir öğün yapılabileceğini de öğrenmiş oldum ben kendi adıma konuşacak olursam. 2 kara buğday patlağının üzerine 2 yemek kaşığı fıstık ezmesi ve yanına yeşil elmayla da çok güzel oldu bugün. Armutla da güzel olmuştu. Bir orta boy meyve. Valla bence çok iyi oldu. Yani tabii ki diyetten sonra ben bunu öğün olarak yine tüketirim. İyi yani, böyle böyle işte neler olabileceğini, nasıl kombinasyonlar yapılacağını da öğrenmiş oluyorum. Öyle dostlarım, o zaman spordan sonra yine size iyi geceler demeye gelirim. Görüşürüz.
Evet dostlarım, haklı gurur tablomu göstermeye geldim. Sporum bitti. 45 dakikalık bir spordu. Sizin tavsiye ettiklerinizden bir taneyi yaptım. 600 kalori falandı sanırım. Bayağı yoruldum ama çok iyi geldi.
Öyle o zaman şu anda gerçekten kendimi çok daha iyi hissediyorum. Bir de bir şey diyeceğim. Spordan önce yüzüm şişmişti. Resmen <laughs> şimdi şişi indi. Fark ettiniz mi? <laughs> Çok ilginç ya, bu spor her derde deva. Daha önce de konuşmuştuk zaten bunu. Neyse o zaman yarın görüşürüz.